Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu reklam çekilişinden yeni görüntüler paylaştı. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.